Go, go, Buster, go! The wheels go round and round. Go, go, Buster!
Ne kadar güneşli bir gün. Aa, bakın Digley ve CJ burada. CJ'in mikserini suyla dolduruyorlar. Neyin peşindeler acaba? Bakın Buster ve Scout. Of, ne sıcak bir gün. Acaba serinlemek için ne yapabilirler? Vay canına, Digley ve CJ renkli su balonları yapıyorlar. Scout ve Buster'ın bir fikri var gibi duruyor. Su balonu savaşı. Hazır ve başla. Scout ve Buster ne planlıyorlar? Aa, bakın Digley ve CJ gizlice arkalarından yaklaşıyorlar. Ve şap! Aha, Scout vuruldu. Ve tam 12'den. İşte şimdi işler kızışıyor. Çalılıkların arkasında saklanan da kim? Scout. Ama tam zamanında saklanmayı başardı. CJ'in ikinci şansı. Ama bakın Buster geldi ve CJ'yi arkasından vurdu. Çabuk Buster. Aa, hayır. CJ ve Digley Buster ve Scout'u köşeye sıkıştırdı. Şimdi ne yapacaklar? İşte bir şemsiye. Sanırım Buster'ın bir planı var. CJ ve Digley hedef alıyorlar ama Buster şemsiyesini kullanarak ıslanmıyor. Harika fikir Buster. Aa hayır. Digley ve CJ tekrardan balonu dolduruyorlar. Vay canına. Şu balonun büyüklüğüne bakın. Buster'ın başı dertte gibi. Vay canına. İyi atış Buster. Çok eğlenceliydi.